Merhaba sevgili arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Güneş Fal ve Tarot olarak sizlerleyim. Nasılsınız sevgili arkadaşlar? Umarım keyifleriniz yerindedir. Evet, YouTube kanalıma abone olan herkes niyetime dahildir. Beğeni yapan, yorum yapan arkadaşlarıma da tek tek teşekkürler ediyorum. Şimdi de kolektifimize <clears throat> Aslan Burcum'la devam edeceğiz. Aslan Burcum, aklımdaki kişi ne düşünüyor? Ee, ilişkimiz ne durumda? Hadi hep birlikte bir bakım yapalım. Onun önce onun aklını okuyalım. Sonra senin ne yapman gerektiğini okuyalım. Tamam mı? Altıncı hissi, hissi kuvvetli bir karşılığın var senin. Tamam mı? İnce eleyip sık dokuyan. Öyle ee, Aslan Burcum boş e, kafaya sahip lay lay lom bir kişilik yapısı değil karşımızdaki. Onu bir belirtelim. Tamam mı? Evet. Aslan Burcum, senin böyle bir, tamam mı? Dik yapın var. Ee, bir şeyleri hep ben bilirim yapın var ya. Şu an karşında da tam öyle birisi var. Her şeyi ben bilirim. Benim doğrum, benim gerçeğim, benim kurallarım diyen bir karşıtın var. Ve altıncı hisleri gerçekten e, kuvvetli bir insan. Bir şey söylüyorsa mutlaka söylediği şey çıkar. Mutlaka söylediği şeyin altında bir şey arar. Tamam mı? Ee, birinci kartım bunu söylüyor. İkinci kartım cevaplar örtülü durumda, sabır ve gözlem gerekiyor. Şu an onun düşüncesi sizin ondan sakladığınız, söylemediğiniz bir e, olayın, bir e, ona göre bir yalanın peşinde, tamam mı? Bunu gerçekliğe kavuşturma peşinde olabilir. O yüzden de <clears throat> aranız şu an limoni olabilir. Çünkü üçüncü kartım hayır vermiş. Ne yaptığınızı ya da yapmadığınızı düşünmeyi bırakın. Bırakın gitsin diyor. Tamam mı? Aslında bir yerde diyor ki ee, eğer bu yalanını, bak onda bir net çizgi vardır karşısındakinde, ben onu görüyorum. E, doğruyu söyledi söyledi. Ben bunu kavuşturdum kavuşturdum doğruya, kavuşturmadım yol veririm gitsin. Ben de doğru bir tane diyor. Tamam mı? Ya siyahımdır ya beyazımdır kafasında. Dördüncü kartımda hayır vermiş. Kozmik enerjiler daha fazla ilerlemeniz için tavsiyede bulunuyor. Ama diyor ki evet ben bu insana değer veriyorum. Evet ben bu insana e, duygularım var. O yüzden de aradaki bu bir türlü e, O siyah beyazlık net noktasında var ya, onu ayır, ayrıştırma peşinde. Seni ya siyah yapacak ya beyaz yapacak. Anladın mı? Tek renk olmanı istiyor. O yüzden de onun hayatında yalana yer olmadığını sana e, aslında defalarca da belirtmiş bir kişilik yapısı var karşımızda. O yüzden senin ondan şu an bir şey gizlediğini, bir e, yalan söylediğini düşündüğü için aranız limoni. Karşındaki insan da dediğim gibi e, sert mizaca sahip, sert bir kişiyle duruşu olan bir insan. O yüzden de bence ben olsam e, onu e, göz ardı etmem bu yapısını, ona göre devam ederim. Şimdi beşinci kartımda belki uyum dengesini buluyor, durumun netleşmesini bekleyin. Tamam mı? Bu seni gözlem içerisine almış arkadaşım. Aklında olsun. Eğer bir yalan söylediysem ya da söylememe, söylemen gereken bir şeyi saklıyorsan bence kendiliğinden tıpış tıpış git. Senden öğrensin. Başkalarından öğrenirse durum değişebilir diyor. Altıncı kartımda evet vermiş. Sizi çevreleyen enerjiye güvenin. İstediğiniz yerine gelmenizde size rehberlik edecek. Bak ne diyorum? Ee, bu karşıtın senin bir şeyin peşinde, tamam mı? O bir şeyi yakalayana kadar da ondan güler yüz, tatlı dil göremezsin. O kadar net söylüyorum. Yedinci kartımda evet vermiş. Sıkı çalışmanızın karşılığını alıyorsunuz. Şimdi ödülleri toplama zamanı. Evet, aydınlanacak. Aslında çok büyük bir, bir problem de yok sizin ondan gizlediğiniz. Burada onu görüyorum. Çünkü aydınlanma geliyor. Ee, sadece neden söylemedin kısmında bir e, görüş ayrılığına düşebilirsin. Neden bana bunu söylemedin hakkında bir görüş ayrılığına düşebilirsin. Ee, beşinci kartımda adil ve çözüme çözüme ihtiyaç var. Duygularınızı bir kenara bırakın ve gerçeklere odaklanın. Evet, bunu öğrendiğinde ya da <clears throat> tekrar konuşmaya gireceksiniz ama orada sana yine kendi adaletinden, yani kendi doğrularından kaynaklı bir çözüm üretip bir konuşma gerçekleşecek aranızda bu konuya dair. Peki senin ne yapman gerekiyor durum böyleyken sevgili aslan? Hadi bakalım şimdi bir de senin niyetini ölçelim. Evet, sen de adil ve dürüst olmak istiyorsun. Tamam mı? Derin de bir kuşkun var. Bak evet. Demek ki saklıyorsun bir şey. Derin bir kuşkun var. Ona karşı da böyle bir isteğin, arzun, özlemin var. Özlemişsin de. Başarı kartında çıkmış. Doğru zamanı bekliyorsun.
Aslında sana göre söylenmemesi gereken bir durumu saklıyor olabilirsin. Tamam mı? Yani sen şu görüştesin, bir şeyleri adil ve dürüst bir şekilde yaşamaya çalışıyorsun. Aslında bu problemin onun bilse de bilmese de bilse ne olur? Bu benim gerçeğim, benim geçmişteki yaşamım ya da geçmişteki sırrım, doğrum ya da yanlışım diye düşünüyorsun. Ama bu karşındaki öyle düşünce yapısına sahip değil. Bunu baştan söyledim. Ona istinaden aslında adaletsizlik bir durumda değil sana göre. Yani ona haksızlık yapmış ya da yalan söylemiş konumunda hissetmiyorsun kendini. E, derinde bir kuşkun var ona karşı, böyle bir ikilemde kalmışsın. Söylesem mi söylemesem mi ya da ben gitsem mi gitmesem mi diye. Ama isteğin de var. E, dört güne kadar falan <clears throat> sen ona karşı böyle bir açılma isteğinde olacaksın. Çünkü özlemişsin de, burada ben bir özlem de görüyorum. E, ve aslında dediğim gibi sen gideceksin. Sen gidersen de e, başarılı kartın çıkmış, güç kartın çıkmış. Yani e, doğru zamanda doğru bir yaklaşımla durumu üstü kapalı izah ettiğinde karşındaki de bunu anlayışla karşılayacak sevgili Aslan. Yine ona istinaden e, diyor ki güzel zemin ve imkan. Bak burada gördün mü? Doğru zamanda doğru konuşmayı yaparsan e, bu ilişkide kesinlikle bu size bir çelme takmayacak. Bu durum size bir çelme takmayacak. Şu an sadece dediğim gibi onun kişilik yapısından kaynaklı bir kuşkusu ve e, bir e, şeyi var, kendine göre bir duruşu var, tamam mı? İlişkinin içinde hiçbir zaman birbirimize yalan söylemeyeceğiz kısmında. Ona istinaden bak şurada senin sakladığın şey de ya da ona söylememen gereken şey de aslında kendinle alakalı bir kuşkun, e, saklaman gereken, aslında her kimsenin bilmemesi gereken, bu senin özelin olduğunu düşündüğün bir sırtından vurulma ya da e, zamanında e, dediğim gibi maddi bir sıkıntı yaşayıp bunu saklıyor olabilirsin. Çünkü burada tılsım çıkmış iki, dört, altı, sekiz. iki, dört, altı, sekiz, on. Yani on gün içerisinde bir aydınlanmanız olacak ama e, senin sakladığın konuda e, maddi konuda bir şey saklamış olabilirsin. Burası onu gösteriyor ama bu sekiz ve on gün içerisinde size bir aydınlanma gelecek. Kupa kraliçesi çıkmış, tamam mı? İlişkinizde bir herhangi e, ileriye dönük bir problem, bir kopuş, bir ayrılık göremiyorum. Ama bahsettiğim konu hakkında o da aydınlanacak. Sen de aydınlanacaksın. Bu da sana e, karşındaki insanı daha iyi tanıma ve E, ilişkiye nasıl yön vermen gerektiği konusunda bir ders çıkarmış olacaksın sevgili aslan. Evet aslanlar, sizleri seviyorum. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın. Hoşça kalın.